Herkese merhaba. Bu videoda kenar kapamayı I-cord ile nasıl yapıyoruz birlikte öğreneceğiz. Diyelim ki projeniz bitti ve kenarını kapamanız gerekiyor. I-cord kullanmak istiyorsunuz. Şiş ile I-cord nasıl yaptığımıza hemen geçelim. Şöyle yapıyoruz. İlk üç ilmeği, ilkini örmedim. Şöyle çıkarttım. İkincisini örüyorum ve üçüncüsünü örüyorum. Bu ilk üç ilmek ile her zaman ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi bu üç ilmeğimi tekrar sol şişime asıyorum. Astıktan sonra ilk ilmekten başlıyorum düz örgüme. İlk ilmeğimi düz ördüm, ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Üçüncü ilmeği burada sol şişimde olan bir sonraki ilmek ile birlikte örüyorum. Tekrar üç ilmeğim var. Tekrar bu üç ilmeği geri aktarıyorum. Yine ilk ilmekten başlıyorum düz örgüme. Bir ördüm, iki ördüm, üçüncü ilmeğimi bir sonraki ile ikisini birlikte örüyorum. İkisini birlikte ördükten sonra tekrar üç ilmeğim var. Yine aktarıyorum sol şişime ve tekrar örgüme devam ediyorum. Bir düz, iki düz, üçüncüyü bu ikisini birlikte örüyorum. Tekrar aktarıyorum. Yine birinciden başlıyorum. Bir, iki, bunları birlikte örüyorum. Tekrar aktarıyorum ve bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Bakın burada son iki ilmeğim kaldı. Yine onları birlikte ördükten sonra tüm ilmeklerimi tamamladım. Son kalan üç ilmeği bu ilk ilmeğin bir öncekini üstünden atıyorum. Son ilmeği, daha doğrusu bu ilmeğin bir öncekini de üstünden attıktan sonra kapama işlemimi gerçekleştirdim. Burada ipimi koparıp projemi tamamlayabilirim. I-cord görünümü bu şekilde oluşuyor. Bu ön tarafı, burası ise arka tarafı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bütün iplik ve malzemeler için w w w nokta bejawoo nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.